Destek combo yapacağım, combo yapacağım. Bak bak bak.
Vur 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 vur. Tak. Oy! Oğlum çok iyi değil miydi?
Klavye
Beyler bir ara bana bak.
Bu arada ben bu adamı flashlayacağım, gel.
Manam yok. Manam yok. Ya oğlum boşa bastım ya. Boşa bastım flash'ı ya. Gidip Tanrıçanın gözyaşına sahibim artık. Bence sen Beyat beraber gidelim.
Kanka ben daha demin şuraya W attım, tamam mı?
Herkes cidden Doğan'ın kulesi çıkabilir mi?
Yo.
Lan niye ölmedin sen ya?
Çok çok racondu. Hadi hadi hadi. Kanka 29 canı var, ölecek misin? Bir Q'nu ölür.
Saldır.
Bakın geldim. Çektim. Yaşasın, bu sefer başardım, bu sefer başardım. Şimdi zıplama zamanı. Ucube seni. Hemen şöyle bir berbat bir CTRL 6.
Götümle oynadım.
Bunu çekme, bu vardır abi.
Eş geliyor. Merhaba. Acı çek, acı çek, acı çek. <laughs> Ay. Ben de sıçratayım onu. Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüm.
Ay, ay, ay.
Yeah. Ben öldüm ama yapacak bir şey yok.
Bence oynama oraya.
Aman hocam. Ultisi vardı. Oy! Racon. Sen var ya yapıyorsun bu işi ha. Benim ölümlerim senin işine yarıyor ha. Hep kasıtlı ölüyorum ben böyle bilerek.
Götümle oynadım.
Atam ya.
Götümle oynadım ya.
Ya çocuk şu cümleyi spamına bak. Allah Allah.
Evet.
Güzel.
Uy. Oyna.
Gel oğlum
Oğlum bana nasıl ben al.
Çektiğin an ölüyorum.
Oha adam.
Telafi edeceğim.
Kuleye vurun da parasını al.
Of, ikinci itemde bunu çıkarız.
Havalı mıydı? Havalı mıydı?
Bak niye benim koridorumda AFK duruyor?
Ya. Gel buraya bak, bu var bende, gördün mü?
Q'yu tut.
Ay çok iyi lan, çok iyi lan. Bir de ben ulti atıyorum ya.
Brand 3 dakikadır benim
Ha çektim. Bastım ulti.
Tamam tamam tamam.
Hatta dümdüz üstüne koy.
Bam. Bam. Bir de dur sen. Gel buraya, gel buraya. Nereye gidiyorsun sen?
Oy tamam ulti ben.
Tamam alayım. Ya hayır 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 hayır. Gidip öleceğim. Gidip öleceğim. Yanlış bastım. Ama iyi denedim.
Ha.
Gel buraya. Bak gördün mü?
Aa nasıl?
Bak. Aa. Oğlum ben var ya ben. Vur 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 vur. Hep taktik, hep taktik. Öldün mü?
Hayır.
hayırlı toplayınız.
Beleşkil abi işte hani istiyor. Bana kaldı. R'ye kaldı.
Beleşkil abi de sana kaldı o beleşkil.
Aga ben saldım onu, benim R'nin şeye kaldı ya.
Aa, aa öldürdü. Öldürdü ama öldü. Bende o, bende o, bende o. Hazır mısın? Hazır mısın? Gel buraya.
Ben oraya nasıl gideceğim lan?
Zıbam. Hocam zıbam.
Zıbam. Zıbam. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Tamam. Koş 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 koş. Koş her şeyini at ışın. Bak bak izle şimdi, izle izle. İzliyor musun? İzliyor musun?
Geliyorum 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 geliyorum.
Ben nasıl geleceğim?
Ya help me.
Uy, racona bak.
Oğlum. Sen gördün mü? Sen gördün mü?
Gördüm gördüm.
Gel buraya. Kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsun oğlum? Ben onu keserdim.
Yo ben kaçıyorum.
Ölme. Hadi saldırın.
Tamam ölmem ölmem ölmem. Dur dur gitme. Hayır. <laughs>
Dal dal dal.
Allah benim canım az gelemiyorum.
Ne oldu tam? Bilmiyorum ya.
Adama gidiyorum valla.
Beyler uyan.
Benim ultimi attı. Beni size evinize gönderdi.
Hayda.
Ejder ruhu aldılar. Tamam kanka bitirdin oyunu ya. Ya
Beyler bana yardıma gelin, siz bir şeyler almayın.
oyunu mu tutayım, Evelynn'i mi tutayım, ne yapayım oğlum?
Sen Evelynn tut, sen Evelynn tut aga.
Ben niye stun yedi?
Kanka buradan 3 tane süper minyon falan geliyor.
Ben de geliyorum yine.
Lan vay kötü.
Kanka menzil yetmedi.
Kanka birinizin beyl atması lazım orada.
Ejder alsak çok güzel olur biliyor musunuz? Orada beni yedi.
Çekeceğim ki bu sefer.
Evelynn sıçra yok.
Arkada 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 beyler beyler. Tak.
Hadi gel gel. Gel saldırsana bana.
Sağlam.
Keseriz ha.
Oğlum beni oynamayın, şu adamı oynayın.
Tamam tamam bende bende. Dur bek.
Bu adam eritiyor herkesi.
Alır mıyız onda? Dur bakayım.
Lan bir daha şey olsa.
Ölüm ölüm. Hayır. Reddediyorum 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 reddediyorum.
Ben
Geldim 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 geldim. Eşi gördüm. Eşi gördüm. Eşi gördüm hocam. Gel buraya eş. Hadi evine. Hadi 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 hadi. Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen?
Kanka şimdi benim canı kalkana bak.
Bizde.
Çok kötü.
4K son 4K.
Ağaç var.
Hadi hadi.
Aldım.
Helal olsun. Helal olsun. Bitti oyun. Bitti oyun. Sıkıntı yok, ben çekerim o çocuğu. Ben o çocuğu çekerim.
Fazla ulti atıyor, fazla ulti atıyor.
Gel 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 gel. Hocam yiyin hocam yiyin. Ekmek getirdim.
Ye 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 ye.
Oy. Sen ne diyorsun?